Evet arkadaşlar, şimdi sizle beraber televizyondan Juju oyununu oynayacağız babamla. Şimdi başlatacağız. Xbox konsoluyla. Ver baba, ben yapayım. Bu ne? Ha, indirdiğin oyun.
İndiremedik, yarım kaldı zaten.
O indi, inmiş.
Tamam, indiyse.
Evet, başlatıyorum. Bakayım nasıl gözük. Ha, güzel gözüküyormuş. Başlattın mı? Bence konuşabilirsin.
Bak, daha geçemediğimiz bölümler var, gördün mü?
Bir şurada kaldık.
Evet.
Buna başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ben Juju muyum?
Dur. Birimiz Juju'yuz.
Diğeri?
Diğerinde yapacağız. Şimdi sen ben A'ya bas. Tamam. Sen de bu karaktersin. Diğer ol. Veya bu da olabilirsin. Sen arkamdakisin. B'ye bas. B'ye basınca sen hayvanları yiyorsun.
Seninki ne yapıyor B'ye basınca?
Benimki B'ye basınca bilmem, benimki B'ye basınca bir şey yapıyor mu? Yok. Kim bastı ona?
Ben bastım.
Neden? Çabuk. A. Dur, A A yapacakmışız. Tamam. Bak burayı dikkatli geç. Aa, burada geçemediğimiz bir yer vardı. Uhu.
Of. Canı alayım ben. Dur. Sen de onu ye. Tamam, şimdi Y'ye basıyoruz. Göbeğine <laughs> vuruyor. Sağ ol arkadaşım. Eyvah.
Hadi.
Baba ya ben seninle böyle baloncuk olarak geleceğim. Yoksa kaybediyorum. Hı? Tamam, açtım baloncuğumu. Sen al, ben onları almaya tırsıyorum. Onları sevmiyorum ben. Hı? Eyvah. Bu kötü işte baba.
Niye?
Bu yumurtalar kötü. Dilinle yemiyorsun, ateş fışkırtıyor.
Ne yapacağız peki?
Git. <gasps> Aha, yedin.
Tersten yedim işte, arkasına geçtim.
Hı? Ha, düşeceğim. A'ya bas. Geri dönüş. Hı? Yine Y'ye basacağız. Dur. Orada basmamız gerekiyor. Yine. Aa, bak açıldı. Hala video varmış.
İleri doğru zıpla hadi gel. Ne yaptın?
Eyvah.
Boşluğa düştün ya.
Pardon. Aşağı in.
Bekle ben onları yiyeyim de öyle dur.
Yemiyorsun ki. Yani yukarıdayken yemiyor.
Sen ye, al o canı.
Sen al oradaki şeyleri. Anne ben video devam ediyor mu göremiyorum. Ama demin devam ediyordu. Ediyor mu hala? Aa.
Baba ya sen Aa. Anne dur bir ya. Oyun oynuyoruz biz. Hüh. Düşüyorum ben baba. Hüp. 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 Ya sen yap.
Kızım hadi yükseğe zıplayacağız hadi.
Olmuyor.
Zıpla yükseğe.
İlla tek.
Bas A'ya. Hayır. Tam zıplarken A'ya bas.
Dur.
Bas yukarı A'ya bas. Ha, şimdi gel yanıma.
Dur.
Çok yükseğe çıkınca hadi. Hop. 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 Heh. Heh.
Sen gitti şimdi.
Ben gelirim, sen merak etme. Hadi zıpla.
Huu.
Hadi.
Çok yükseğe zıplamıyor ki. Oh.
Tam ayağı buluta değdiğinde A'ya bas.
Ben yere gittim.
Zıpla.
Eyvah.
Ya yere gitme işte. Bas A'ya.
Baba ya. Sen git, ben burada seninle devam edeceğim ya.
Hadi. Bas A'ya.
Baba ya bırak, sen devam et.
Ben gidemiyorum ama.
Gidiyorsun.
Bas A'ya. Al ver, getir bana kolu.
Al. Sen bir sürelik şey yapıver. Şey oluyor. Baloncuk oluver. Kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Baba zaman bayağı geçmiş.
Evet. İstersen burası zor. Burada videomuzu sonlandıralım.
Hayır. Sen dilinle ye bunları. Zaten ben aha. Gitmişim. Burası zormuş dediğin gibi. Ama eyvah, sen ateşe mi?
Zıpla.
Dur.
Kızım ateş aşağı inince zıpla.
Eyvah. Dur.
Şimdi zıpla.
Eyvah. Oha ya, örümcek yenilir mi be?
Bak böyle bir şey de yapıyor bu. Seninki yapıyor mu?
Ne?
X'e bas bakayım bana doğru yürürken. Bak gördün mü, öyle vuruyor.
Yürüyelim artık hadi.
Dur. İlk önce ben hoplayayım. Sen de gel. Oh, <laughs> çok eğlenceliymiş bu.
Oo, ikimizi birlikte mi fırlattık?
Evet, ikimizi bir... Baba bak, bu bölümün sonu. İkimiz... Aa, baba sen diğer tarafı kontrol et. Ben bu taraftayım.
Topla topla hadi, tamam.
Topladık. Bakıyorum ara sıra hafıza bitiyor mu diye.
Tamam artık. Söyle. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik de bitirelim.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.